Merhabalar, on dokuzuncu videoma hoş geldiniz. Bu on dokuzun katı olan ilk videom. Bir önceki Kur'an'a Nebi'yi sordum videomda on dokuzun katlarını içeren videolarımda önceki videolarımla alakalı değerlendirmeler yapmayı planladığımı söylemiştim. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum inşallah. Tabii videonun gününü, saatini on dokuza denk getirmeye çalışacağım. Ama dakikasını on dokuzun yarısına, yani dokuz dakika otuz saniyeye denk getirmeye çalışacağım becerebilirsem. Dikkat edin, dokuz dakika elli saniye demedim. Ben çalışacağım ama YouTube bir iki saniye ekleyip çıkarabilir. Ona yapabileceğim bir şey yok. Daha önce yapmışlığı var. Neden tam on dokuz dakikaya denk getirmeye çalışmayacağımı soracak olursanız çok uzun olur. O kadar anlatacak şey bulamam şimdilik. Öncelikle videolarımın başlıklarından ve içeriklerinden bahsetmek istiyorum. Birinci videomun başlığı on dokuz Mucizesinde Döngüsellik Var mıdır? Mahmut Esat Mutlu'nun on dokuz mucizesinin döngüsellik barındırdığına dair iddialarının bir kısmına cevaben çektiğim bir videoydu. Mahmut Esat Mutlu'nun kendi vermiş olduğu örneklere değindim. Ben yeni örnekler verdim ve şöyle bir sonuç çıkardım. on dokuz mucizesini ve tarihçesini birazcık biliyorsanız on dokuz mucizesinin döngüsellik barındırmadığını anlayabilirsiniz. Ama on dokuz mucizesini karalamak isterseniz döngüsellik kılıfını on dokuz üzerine elbette ki geçirebilirsiniz. İkinci videomun başlığı Kuran'da Hata Denetleme ve Düzeltme. Bu videoda yine Mahmut Esat Mutlu'nun bazı sorularına veya eleştirilerine cevap verdim. on dokuzun bazı fonksiyonlarından bahsettim. Neydi bu fonksiyonlar? on dokuz toplam ayet sayısını koruyabilir, değiştirilmesini engelleyebilir. on dokuz bazı mushaflardaki hatalı yazımları, harfleri diyelim, tespit edebilir veya düzeltebilir. Anlaşılması kolay olsun diye günlük hayattan örnekler de verdim. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Çünkü dünya üzerinde Kur'an'dan başka bunları yapabilen bir kitap yok benim bildiğim. Sizin varsa örnekleriyle paylaşın lütfen. Üçüncü videomun başlığı on dokuz sistemi Kur'an'daki sureleri nasıl koruyor? Bu videoyu da Edip Yüksel'in on dokuz mucizesini çürüten gençler adlı bir videoya cevaben çekmiştim. on dokuzun Kur'an'ı nasıl üç bloğa ayırdığını ve bu ayrılmış blokların sure dizilimini nasıl koruduğunu, Kur'an'a ayet eklenmesini veya çıkarılmasını nasıl engellediğini anlatmaya çalıştım ve hatta ileri düzey bir çalışma da var bu videoda ama bunu görselle desteklemedim. İzleyenlerin kendilerinin çalışıp görmelerini istedim. Dördüncü videomun başlığı üçüncü ile aynı, on dokuz sistemi Kur'an'daki sureleri nasıl koruyor iki. Bu videoda üçüncü videoda anlattıklarımın bir uygulamasını yaptım. Bazı mushaflarda fazladan sureler ya da eksik sureler bulunduğuna dair rivayetler vardı. Bu sureleri on dokuz ile test ettim. Elimizdeki mushafları bozmaya kalkışırsak nasıl on dokuzun alarm vereceğini gösterdim. Ayrıca konudan bağımsız olarak bu videoda T B yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuz ile alakalı da konuştum. Beşinci videomun başlığı T B yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuz hakkındaki deliller. Bu videoda da T B yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuzun Kur'an'dan olmadığına dair kendimce on bir delil getirdim ve bu delilleri kısaca açıkladım. Karşı tarafta ise sadece bir sağlam delil olduğunu anlattım. Altıncı videomun başlığı Müslümanlık Serüvenim. Burada kendi hayatımla ilgili dini eğitim anlamında beni kafanıza bir yere oturtun diye bazı bilgiler paylaştım. En başından beri hep Müslüman olduğumu ve İslam'ı anladığımı ama yanlış anladığımı anlatmaya çalıştım. Şimdilerde İslam'a nasıl bakıyorum ve kayıp yıllarımı nasıl telafi etmeye çalışıyorum bunları anlattım. Yedinci videomun başlığı Reşat Halife Elçi mi? Bu videoda da başlıktan anlaşıldığı gibi Reşat Halife'nin elçiliğini sorguladım ve elçi olabileceğine dair sekiz delil sundum. on dokuz Mucizesinden bahsedip de Reşat Halife'yi es geçmek olmazdı. İlerleyen zamanlarda belki yeniden kendisiyle alakalı video çekebilirim. sekizinci videomun başlığı Geri Zekalılar için on dokuz Mucizesi. Başlığı ironi olsun diye bu şekilde seçtim. Belki biliyorsunuzdur, böyle bir kitap serisi vardı. İşte geri zekalılar için şu bu vesaire. Bu videonun da çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu videoya kadar kendimden bahsettiğim video hariç hep on dokuz mucizesiyle alakalı videolar çekmiştim. Bu videoda ise diğer bazı mucizelere değindim ve on dokuz ile olan bağlantılarını açıklamaya çalıştım. Allah'ın nasıl mucizelerini birleştirip kitabı sağlamlaştırdığını anlattım ve en sonunda da on dokuzun en anlaşılabilir örneklerinden biri olan Kaf suresine ve içindeki on dokuz mucizesine değindim. dokuzuncu videomun başlığı bir mucizeyi herkes görebilmelidir. Bu videoyu da Dinsiz Deist blog yazısına cevaben çektim. Dinsiz Deist kendi uydurduğu mucize tanımıyla on dokuz mucizesini çürütmeye çalışıyordu. Ben de bu konu hakkındaki görüşlerimi paylaştım. onuncu videomun başlığı Allah İsa'yı fırçalarken Hristiyanlar gülüyor. Bu videomu da yabancı bir YouTube kanalında gördüğüm bir videoya cevaben çektim. Üç genç oturmuş Kur'an ayetlerini dinliyorlar ve Allah'ın teslisi yanlış anladığını iddia ediyorlar. Ben de onların Kur'an'ı yanlış anladıklarını iddia ediyorum. on birinci videomun başlığı Mucizeler neden bu kadar kafanızı karıştırıyor? Bu videoyu da Dinsiz Deist blog yazısına cevaben çektim. İlk videoda anlattığım şeylere eklemeler yapmış oldum. Dinsiz Deist'in nasıl kendi kazdığı kuyuya düştüğünü gözler önüne serdim. on ikinci videomun başlığı on dokuz mucizesini nereden apardık? Bu videoyu da Uçaktaki Ateist kanalının bir videosuna cevaben çektim. İçerisinde on dokuz ile ilgili yalan yanlış pek çok iddia vardı. Bu iddialara cevap verdim. on üçüncü videomun başlığı Besmele'deki on dokuz mucizesi. Bu videoda da Besmele'nin on dokuz ile olan ilişkisinin bir kısmından bahsettim. Besmele'deki on dokuz mucizesinin bir benzerinin getirilmesinin bilgisayarların olmadığı bir ortamda neredeyse imkansız olduğunu örnekle gösterdim. Bu videoda hem Geek T V'ye hem de Dinsiz Deist'e bir cevap oldu. on dördüncü videomun başlığı on dokuz T B yüz yirmi dokuzu nasıl dışlıyor? Bu video da çok güzel oldu çünkü T B yüz yirmi dokuzun on dokuz ve Allah kelimeleri tarafından nasıl dışlandığını Excel ve P H P programlama dili yardımıyla göstermiş oldum. Videoyu izleyenler oluşturduğumuz tablonun bilgisayarsız bir ortamda yapılmasının imkansız olduğunu görebilir. Bu video beşinci videomdaki birinci delilin detaylı bir açıklamasıydı. on beşinci videomun başlığı Hazreti Muhammed bağışlayıcı ve merhametli miydi? Bu videoda da beşinci videomdaki birinci ve altıncı delilleri detaylı bir şekilde açıklamış oldum. Allah'a ait bazı isim ve sıfatların insanlara verilemeyeceğini bir küme üzerinde gösterdim. on altıncı videomun başlığı Reproducible Miracle kitabının incelemesi. Bu video adı üzerinde Gökmen Altay'ın internet üzerinde yayınladığı kitabının incelemesi. Kitabın okuduğum kısma kadar olan bölümü için yorumlarımı yaptım. Büyük ihtimalle kendisinin bile fark etmediği bazı kelime yazımları konusunda uyarılarımı yaptım. Kendi videosunun altına yaptığım incelemeden bahsettim. Kendisi de cevapladı sağ olsun. Yalnız cevabı hiç beğenmedim çünkü toplasan on beş dakikalık iki video. Söylediklerim en fazla bu kadar yanlış anlaşılabilirdi herhalde. Neyse, kendi yorumumu ve Gökmen Altay'ın yorumunu paylaşıyorum. İlgilenenler kararını versinler. Allah izin verirse verileri test ettikçe yorumlamaya devam edeceğim. on yedinci videomun başlığı yedi yüz doksan sekiz basamaklı on dokuzun tam katı sayı.
Burada da İbrahim Esinler'in Kur'an'daki kelimeleri kullanarak yaptığı hesabı inceledim. Yani Gökmen Altay'ın kitabındaki çalışmaya benzer bir çalışma. Kısa bir video oldu ama iki veriyi kıyaslama imkanı bulmuş oldum. on altı ve on yedinci videoların bir önemi de şu: Kur'an'daki toplam kelime sayısını, toplam ayet sayısını ve surelerin sıralarını bütüncül bir şekilde nasıl koruduğunu göstermiş oldum. on sekizinci videomun başlığı Kur'an'a Nebi'yi sordum. Nebi kelimesini Kur'an'da tarattım ve bazı tartışmalı konuları ayetlerle açıkladım. Allah izin verirse ilerleyen zamanlarda Nebi kelimesiyle ilintili Resul kelimesini de aynı yöntemle incelemeyi düşünüyorum. Ve son olarak on dokuzuncu video başlığı ile on dokuzuncu videom, video başlıklarından ve içeriklerinden bahsettim. Şimdi de oynatma listelerinden bahsetmek istiyorum. En fazla videomun bulunduğu oynatma listesinin adı tabii ki on dokuz ve tabii ki on dokuz ile ilgili videoları burada listeliyorum. Tek tek video isimlerini zikretmek istemiyorum. Toplam on beş video bu oynatma listesinde. İkinci büyük oynatma listem mucizelere getirilen eleştirilere cevaplar. Burada da yedi video var. Bazı videoları birden fazla oynatma listesine koyabiliyorum. Üçüncü oynatma listesi Ehli Kitap. Burada Hristiyanlar ve Musevilerle ilgili videolar olacak. Şimdilik sadece bir video var. Dördüncü oynatma listesi kelimeler. Burada da zaman zaman detaylı incelediğim kelimeleri yayınladığım videolar olacak inşallah. İlk olarak Nebi kelimesini işlemiştim. Beşinci oynatma listesi diğer. Hiçbir kategoriye sokamadığım videoları da burada yayınlayacağım. Şimdilik sadece kendimle alakalı olan video var. Oynatma listeleri de bu şekildeydi. Şimdi de daha önemli bir konuya geçelim. Videolarımda kullandığım ayetler. Aklıma geldikçe videolarımda ayetlere göndermeler yapmaya çalışıyorum. Amaç mümkün olduğunca Kur'an'la muhatap olmak. Burada videolarımda geçen ayetleri listeledim. Bunu biraz kendim için de yaptım. Zaman zaman bu ayetleri hatırlamak adına bu listeyi açıp okuyabilirim. Tek tek video isimlerini ve ayet numaralarını okumayacağım ama bu listede dikkat çeken bazı hususlardan bahsedeyim. Maalesef birinci videomda ayet kullanmamışım. Bunu videoda da belirtmişim zaten. Kötü bir başlangıç olmuş. Yapacak bir şey yok. En çok ayeti de en sonuncu on sekizinci videomda kullanmışım. yirmi beş ayet kullanmışım. on altıncı videomda Gökmen Altay'ın kitap incelemesi videosunda da on dokuz ayet kullanmışım farkında olmadan. Hristiyanlara eleştiri getirdiğim onuncu videom ve on dokuz mucizesine giriş mahiyetinde çektiğim sekizinci videomda da fazlaca ayet kullanmışım. Bir hesap yaptım. Ortalama bir videoda yedi ayet paylaşmışım. Ortalama bir videoyu da yedi dakika çekmişim. Yani dakikada bir ayet paylaşmışım neredeyse. Bence çok iyi. Bir de sure bazında bakalım. En çok hangi sureden ayet getirmişim? İlerleyen zamanlarda bunu ayete indirgerim. Şimdilik sure bazı değerlendiriyorum. Toplam kırk bir farklı sure kullanmışım. kırk bir kere maşallah. Beklenebileceği gibi en çok ikinci sure yani Bakara suresini kullanmışım altı farklı videoda. En'am, Meryem ve Yunus surelerinde dört farklı videoda kullanmışım. Son olarak ilerleyen videolarda oluşturmayı hedeflediğim oynatma listesi isimlerinden bahsetmek istiyorum. Kanalın gelecek planları hakkında fikriniz olur böylece. Tevrat, İncil, belki kafirler, müminler, münafıklar, müşrikler, hadis, kitap inceleme vesaire. Şimdilik aklımda olanlar bunlar. Bakalım zaman ne gösterecek. Bahsetmek istediğim pek çok konu var. Allah utandırmasın. Hedeflediğim süreye ulaştım diye düşünüyorum. Allah izin verir de otuz sekizinci videoyu çekersem ya yine dokuz buçuk dakikaya denk getirmeye çalışırım ya da on dokuza tamamlarım artık anlatmak istediklerime göre. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.